Kalbi durmuş, hemen doktoru çağır.
Beni çağırtmışsın.
Evet. Gel buyur otur.
Oturayım mı?
Evet buyur gel. Heh. Kahven de geldi.
Bana mı?
Evet, sana tabii ki.
Berk, başına bir şey mi düştü senin?
Neden?
Yani bu durum alışık olmadığım bir durum da. Berk Bey'i de dedirtmiyorsun.
Seninle iyi geçinmeyi düşünüyorum artık Didemciğim.
Ha, ateşkes mi yani?
Sayılır.
Demek sonunda yola geldin ha?
Hayır canım, çalışmalarına ihtiyacım var. Bak bunları ben gelene kadar bitirmeni isteyeceğim, tamam mı? Benim işlerim var ve bu dosyaların acilen halledilmesi lazım. Stajyerler bugünler içindir değil mi?
Evet.
Bol bol kahve içmeyi unutma. Gece geç saatlere kadar çalışacaksın. Uykunun gelmesini istemezsin herhalde, değil mi? Çalış çalış hadi.
Uyuz.
Ne olur kendini bu kadar hırpalama oğlum. Kendi sağlığını da düşün biraz.
Mehmet, bundan sonrası tam bir savaş. Mücadeleyi bırakırsak savaşı kazanmamız mümkün olmayabilir.
Haklısın. Bir an önce harekete geçmem lazım. Kaptan, bana ülkedeki en iyi avukatları bulmanı istiyorum.
Hı hı.
Yalnız listede Cihan ismini istemiyorum. Bu davada lehimizde olan şeyleri mahkemede göstermeliyiz. Gökhan, sen de Nevşehir Emniyetinden bilgi alır mısın?
Hı hı.
Davaya onların gelmesi ya da bir rapor vermesi seyri nasıl etkiler?
Önce avukatlara karar verelim oğlum. Onlar bize yol gösterirler.
Doğru. Hadi bakalım.
Nereye? Nereye çocuğum?
Oğlum nereye?
Dur be oğlum, önce bir doktorla konuşalım.
Allah kahretsin ya.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Gökhan.
Efendim Mehmet.
Asıl Gümüş'ün ilaçları. Bebek için doktorun verdikleri. Onları bir an önce götürmemiz lazım.
Oğlum 2 dakika dur. Bacağının ağrısı geçsin. Her şeyi teker teker yaparız.
İyiyim, iyiyim dede. Yalnız karım için bir şeyler yaparsam daha iyi olacağım. Hadi.
Mehmet.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hiç laf dinlemiyorsunuz Mehmet Bey.
Dursana oğlum.
Bacağınızdan olmak istiyorsunuz galiba.
Allah korusun.
Sizleri dışarı alacağım. Mehmet Bey biraz dinlenmeli.
Hemşire hanım, benim çıkmam lazım.
Üzgünüm. Röntgen sonuçlarınız gelmeden çıkamazsınız.
Kaptan sen yat. Dinlenmene bak, tamam mı?
Olmaz ki.
Ya bana güvenmiyor musun Mehmet? Ben her şeyi halledeceğim.
Buradayız çocuğum.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Kolay gelsin.
Toparlanacak, merak etme.
Bu çocuk niye böyle yapıyor?
Haberler kötü Pınar.
Kötü mü? Çabuk söyle, çabuk.
Gümüş tutuklandı.
Ne?
Ne olmuş Pınar?
Gümüş tutuklanmış.
Ne? Canım yavrum. Aman. Safiye nine. Safiye nine.
Safiye nine.
Aman aman.
Safiye nineciğim.
Aman.
Yavaş.
Tamam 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 canım, tamam.
Allah kurtarsın kızım. Allah kurtarsın kızım.
Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Aa, yeni bir misafir.
Geçmiş olsun kızım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Gel kızım gel. Otur hele bir. Gel kızım Gel.
gel. Geç.
Kumru bir çay ver ablana kızım. Suçun ne kızım?
Birini vurdum.
Kaç sene verdiler?
Öldü mü abla vurduğun kişi? Yok, hastanede komada.
Ne yaptı da vurdun? Tamam kızım, tamam. Allah şu güzel yüzüne güler de tez elden çıkarsın inşallah. Gençliğin de buralarda solmaz. Allah vere de adam kurtulsun. Yoksa halin duman olur.
Orhan. Orhan.
Heh.
Haberler kötü Orhan. Gümüş ablam tutuklanmış.
Ne? Tutuklanmış mı?
Hı.
Nasıl olur Rukiye?
Olmuş işte. Zavallı ablam benim. Karnında bebeğiyle bir başına hapislere girdi bu yaşta. Nedir bu çektiği Orhan? Ne zaman gülecek ablamın yüzü?
Üzülme Rukiye'm, üzülme. Şadoğulları onu içeride koyar mı hiç? Birkaç güne kalmaz çıkar elbet.
Öyle mi dersin?
Tabii ki Rukiye.
İnşallah Orhan, İnşallah.